İngilizceniz ne kadar iyi bu videoyu Türkçe'ye çevirmeyi deneyin, yorumlara bilmediğiniz kelimeleri yazınız.
Yayından sonra Dark para mı?
The European gang plans to hit a bank in Vice City. My employees would rather this didn't happen. Each member of the gang has a collar while they are here in Vice City. Some have menial jobs, others are on vacation. Each target and their likely whereabouts are taped under the phone.
Kolay gelsin Aden Hanım. Şöyle bir şeye girelim. Araba seçelim kendimize. Şu olur. Aa bak burada motor da varmış. Hatta silah yardımı da var. Bu görevleri Big Bang yazarak yok ediyordum. Neyse. Biliyorum ben anlamını ve ban yersin. Neden acaba hanımefendi? Geçmiş olsun. Umarım büyük bir sorunuz yoktur. Nereye ateş ettim lan ben? Şu aradan girelim.
You think that funny?
Hayır, iyi bir silah almam lazım. Dur. Roket. Daha kaç tane roket yiyeceksin acaba? Polis abicim, özel mesele, karışma. İyi motora gel. Invade geliyor. Çok merak ettim, ne yazmışsın ya? Kaçma buraya gel demişsin. Ben de kovalıyorum o yüzden. Şu an kaçıyor. Oğlum roketle patlamıyorsun da tekerin mi patlıyor? Tamam, yanıyor. Ya araba patlamasını ölürsün ya da bana oldu. Gidelim bir sonraki adamımızı öldürmeye. Bağırıyorum bu arada ben. Onu fark ettim. O ne tarafa gidiyormuş? Duruyormuş. Peşinde polis var. Ayıptır.
Çok fazla yaklaşma diyor. Ben niye yere düştüm ya? Polis abiler artık iki yıldız arıyor. Şuradaki yıldızı toplayalım. Bir tanesi gitti. Detayda ne vardı acaba? Lan lan lan. Az daha yüzüstü gidiyordum. Merak etmeyin, ölmüyorum. Korkmayın o konu hakkında. Neden diye de sormayın. İçeride amcam var. Para mı kazandım? Bir şey oldu. Evet. Ne olmuş onlara? Artık yoklarda da güleyim. Şurada bir abimiz var. Bu da gitti. Polisin geldiğini anlayıp direkt ateş ettim bu arada. Daha 5 dakikamız var. Rahat rahat bir sonrakileri kurabiliriz. Onlar olduğunu nereden biliyorsun? Ha, tiplerini ona mı benzetmişler? Ne yapmışlar? Sallamış da olabilirler diye. Oha. Seni gördü dedi lan. Bu beni nasıl gördü? Aramızda bir sokak vardı. Tekerlerim patladı, hala gideceğim diye uğraşıyorsun ya.